Merhaba arkadaşlar. Bugün biber akımını deneyeceğiz. İçine labne koyup cips koyuyorlar. Onu deneyeceğiz. Şimdi biberimizi koparacağız. Gösterelim. Bunu koparmak istiyorum ben. Bunu koparacağım. Bu şekilde biberimiz. Arkadaşlar şöyle biber koparıyorum. Halamın tarlasından bir tane daha. Bu şekilde biber. Çok güzel. Bir tane daha koparıyoruz. Şu şekilde. Bu da büyük bir tane. Şimdi biberimizi kesiyoruz. Sapını atıyoruz. Geniş kesilmemiz lazım. Şimdi içindeki şu beyaz şey görüyorsunuz, tohumları. İşte onu koparıyoruz, kesiyoruz. Kestikten sonra göreceksiniz zaten. Lavaboya atacağız veya çöpe atabilirsiniz. Benim yakınımda lavabo olduğu için lavaboya attım. Labnemizi dolduruyoruz biberimize. Şu şekilde. Göstereyim. Şöyle dolduruyorum. Siz izleyin. Ben buraya belki şarkı koyarım. Arkadaşlar koyduk. Şimdi cipsimizi koyuyoruz. Şu şekilde. Acılı bir cips olması lazım. Marka vermek istemiyorum. Herhangi bir acılı cips olabilir. Bu şekilde koyuyoruz ve ısırıyoruz.
Arzu bunu da yedi. Annem elini sürtmədik. Əkmək
O kadar yedim ki bunu kaşıktan kaşıktan aldım.
Arkadaşlar aşırı güzel oldu. Çok beğendim. Katır kutur yedim.